Hayatımızdaki insanı daha iyi tanıyabilmek için şu dört durumda nasıl davrandığını gözlemlemenizi öneririm. bir. Aç olduğu zaman nasıl hissediyor ve nasıl davranıyor? Bir bakın. Duygusal bakımdan olgun değilse aç insan sabırsız ve bencilce davranır. iki. Öfkeli olduğu zaman. Bir şeye kızdığı zaman nasıl konuşuyor, nasıl davranıyor? Dikkatlice gözlemleyin. Bencil insanın kızgınlığı ile olgun insanın kızgınlığı farklıdır. Diyebilirim ki bir insanın olgunluğunun en iyi göstergesi öfkesini nasıl yönettiğindedir. üç. Kendini yalnız hissettiğinde ne yapıyor? İçine kapanıp dünyaya küsen ve onu suçlayan bir tavır içine mi giriyor? Yoksa yalnızlığıyla dost olup hayatın bu hallerini de sakin bir olgunlukla kabul edebiliyor mu? Ve dört. Yorgun olduğu zaman nasıl davranıyor? İnsanın bencil olup olmadığını en iyi yorgunken nasıl hissettiği ve nasıl davrandığı gösterir. İlişkinin önemini kavramış olan insan ne kadar yorgun olursa olsun diğerlerini de düşünerek öyle davranır.